Sabah olmuş ya fakir. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Allah Allah. Fakir. Lan oğlum fakir.
Lan ne oluyor birader? Günaydın. Neredeyiz lan biz? Neredeyiz?
Bilmiyorum. Hı? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Lan çöldeyiz fakir. Eyvahlar olsun. Bu ne oğlum, burası bir ev. Allah, çölde mahsur kalmışız fakir, ne yapacağız?
Bilmiyorum birader, bilmiyorum. Allah Allah. Nasıl geldik lan biz buraya? Birader etrafta bir şey yok mu abi?
Vallahi etrafta bir şey gözükmüyor fakir. Aa, bu ne? Otobüs var lan burada. Hem de çift katlı. Vay be. Otobüse bak arkadaşlar, şuna bakın. Otobüsün içine bindim gördüğünüz gibi. Efsane bir otobüsümüz var burada. Hem de çift katlı arkadaşlar. Bu otobüsü tamir etmemiz lazım yoksa ya. Of of, motoru falan da yok. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yapın arkadaşlar. İnşallah bunları yapanların istediği her şey gerçek olur arkadaşlar. Allah bütün dualarınızı kabul eder diyorum. Amin.
Amin birader. Oğlum bak bak birader, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu otobüsü bizim tamir etmemiz lazım abi. Nereden bulacağız lan eşyalarını birader ha?
Ne bileyim oğlum ben, ne bileyim. Arkadaşlar burada böyle gördüğünüz gibi bir çöldeyiz ve burada böyle bayağı bir yol gidiyor. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum abi. Aa, orada bir şey mi var? Ha yok, bir şey yok. Aa, bir piramit mi var? Vay fakir, ileride bir piramit var. Şurada da bir ev var. Tam buralara bir gidelim kardeşim. Ama otobüsümüzü ilk başta bir tamir etmemiz lazım sanki.
Ya birader evet öyle de abi, ben korkmaya başladım. Bizim burada ne işimiz var abi? Bizi buraya kim koydu birader? Allah kaktüs battı birader popoma ya.
Tamam fakir, yanaşma sen de. Al sana kaktüs, al. <laughs> Allah Allah ya.
Ya birader böyle şakalar yapma ne olursun ya. Zaten tadım tuzum yok, çöldeyiz. Oğlum ben susadım lan.
Vallahi ben de susadım fakir. Bizim bir şeyler bulmamız lazım. Yiyecek, içecek, su, mu, herhangi bir şey ya. Şimdi buraya girelim bakalım arkadaşlar. Burada illaki bir şeyler vardır. Bu kutuları parçalamamız lazım ama nasıl parçalayacağız derken hoba. Evet, crowbar'ımız var burada gördüğünüz gibi. Hop, aa, teker çıktı. Vallahi teker çıktı. Bir dakika, bu teker ona oluyor mu?
Oluyordur birader, oluyordur. Oluyor muymuş abi?
Bakıyorum hemen. Hop, taktım. Vallahi oluyor fakir.
Allah birader, o zaman otobüsümüzü tamir ediyoruz abi. Hadi devam et, devam et.
Tamam geldim. Arkadaşlar şimdi otobüsümüzü gördüğünüz gibi parçalarını buradan alacağız. Aha da bir adet koltuğum oldu. Evet arkadaşlar, bunları da açıyorum. Tak tak. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hop. Evet, hepsini topluyorum arkadaşlar. Bunlara da bakalım. Tamam, bunları da topladım. 5 tane tekerleğin bir tane koltuğum var. Burada ne var? Tekerlek var gene. Burada hop. Aa, burada bir tane İngiliz anahtarı çıktı. Bu sende dursun.
Ya birader otobüs bozulursa yani tahmin ederiz diye değil mi lan?
Evet oğlum, otobüs bozulursa tamir ederiz ya. O motor çıktı. Yemin ederim motor çıktı arkadaşlar. Bak o çok güzel oldu. Aa, silah çıktı.
Vallahi de silah çıktı fakir. Oğlum.
Vay be vay be birader, demek ki lazım olacak abi.
Demek ki fakir bence de lazım olacak gibi duruyor ama bakalım. Oba abi silah daha çıktı. Al o zaman bunu ben sana veririm fakir. Bunu sana veririm kardeşim. Bu da benimdir arkadaşlar. Bu taramalı silah da benimdir gördüğünüz gibi. Hop bakalım zıp tıp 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 felaket atıyor vallahi, tamam. Başka bir şeyimiz var mı? Hop bunu da açıyorum. Aa su çıktı. Bir tanesini ben içerim.
Lan bana da lan birader, bana da ya bana da. Oh sağ olasın birader. Hay.
Tamam, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, otobüsümüzü tamir edecek malzemeleri bulduk. Evet, başka ne var? Burada gördüğünüz gibi ok ve yay var arkadaşlar. Kılıcımız var. Tamam, kılıç da kalsın. Tamam ya, başka da bir şey gerek yok sanırım. Bunlarda da bir şey yok zaten. Şimdi bu otobüsü bir tamir edelim bakalım. Buraya bir tane takıyorum. Buraya da bir tane takıyorum. 4 tane tekerimiz var. Yetişecek mi? Aha lan bir dakika. Eksik tekerimiz mi var bizim? Tamam. Şuraya taktık mı? Evet. Hepsi var. Tamam. Hepsini takmışız oğlum ya. Allah. Motoru da taktık. Tamamdır arkadaşlar. Kapağını kapatalım şunu şöyle. Fakir bir dur kardeşim.
Tamam sen kapat hadi birader ya, Allah Allah.
Tamamdır. Kapattık kapağını. Şimdi otobüsümüze bir arkadan binelim. Ve buraya gördüğünüz gibi şoför koltuğunun da bir şey yok arkadaşlar, koltuğu. Buraya da bir adet koltuk koydum. Eyvah. Şimdi var ya kesin yollara çıkabiliriz arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Evet, şu anda otobüsümüz çalıştı. Eyvah fakir. Oğlum yola çıkıyoruz lan.
Lan birader ben üst kata mı gitseydim acaba abi?
Lan yok, yanımda otur işte ya. Üst katta ne yapacaksın? Şu kapıları bir kapatalım arkadaşlar. Bir dakika, şunları şöyle kapatalım. Tamamdır. Şu anda bütün kapıları kapattık ve yollara düşüyoruz. Haydi bismillah diyelim ve direksiyonumuzu çevirmeye başlayalım abi. Arkadaşlar vallahi çölde yollara düştük. Hem de çift katlı otobüsle ya. Bu ne abi ya? Bu ne? Çölde yollara niye düştük biz, ben anlamıyorum. Buraya nasıl geldik bilmiyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi ileride bir adet piramit var arkadaşlar. Ve oraya doğru yol alıyorum.
Birader o piramide girmek sence sıkıntı olmaz mı oğlum? Devasa lan bu ne?
Harbiden devasa. <gasps> Eyvah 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 kardeşim, eyvah eyvah eyvah, şuraya çek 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 çek. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar kapıları açıyorum. Kapıları açıyorum ve otobüsten iniyoruz. Fakir yürü. Yürü oğlum, arkadan in, yürü. Yürü lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otobüsten indik şu anda ve bayağı bir orada ordu var resmen arkadaşlar. Bunları ne yapacağız biz lan? Şuradan birine bir hedef alsam tak. Hadi bakalım tak. Evet evet. Bir tane daha vurdum. Tamam, birini indirdim. Birini daha indirirsem hop haydi bakalım zın kafadan. Evet çok iyi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şunların işini bitireceğiz DeadPies ailesi. Lan gelin buraya.
Birader dikkat et bak he, çok fazlalar abi, dikkat et. Otobüsümüze zarar vermeye çalışacak bunlar, ben sana söyleyeyim.
Evet kardeşim haklısın fakir, haklısın. Hop gel bakalım. Evet geliyor, hop tamamdır, bunu da indirdik. Şunları da tamamdır abi. Şu mermiyi takalım fakir. Oğlum dikkat et, beni koru lan. Haydi bakalım siz de gelin lan, siz de gelin. Ecelinize mi susadınız oğlum? Gelin lan buraya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim... Aa benim mermim bitti sayılır, tamam. Evet gördüğünüz gibi bunların siz işini bitirdik mi arkadaşlar derken bitirdik bile. Ama buraya giresim var mı derseniz hiç yok.
Hadi birader giyelim oğlum, bir şey olmaz lan. İçeride hazine varsa ne olacak?
Bilmiyorum oğlum, hazine mi vardır artık, tuzak mı vardır?
Dikkat edelim de biz. Evet, burada bir adet labirent var arkadaşlar. Bu labirent nereden gidiliyor derseniz buradan mı gidiliyor lan yoksa? Abi buradan gidilmiyor. Buradan gidilmiyor. Bir dakika, buradan geri dönüyorum. Fakir nerede acaba? Aa, fakire bak, doğru yoldan gidiyormuş. Evet, sen oradan git, ben buradan bir bakalım arkadaşlar nereden gideceğimize. Evet, ben buradan gidiyorum ama sanki boşa gibi gidiyorum. Evet ya.
Ya birader sen beni takip etmiyorsun abi, Allah Allah.
Tamam geldim ya. Geldim. Evet, buradan gideceğiz sanırım arkadaşlar. Ben buradan gideceğimizi düşündüm nedense. Buradan da böyle yaparsak ve böyle, evet buradan, aha vallahi geldim. Fakir. Oğlum burada bir parkur var lan, neredesin? Allah, sen de mi geldin?
Evet birader ben de geldim.
Hadi o zaman parkur yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben o zaman parkur yapmaya başlıyorum. Hop buradan buraya geçiyorum ve buradan buraya geçiyorum arkadaşlar. Biraz zorlu bir parkura benziyor. Haydi bismillah. Fakir. Oğlum düştün mü lan? Düştün mü lan?
Hadi birader hadi devam et.
Tamam devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan buraya atlıyorum. Allah! Evet arkadaşlar, parkurumuzu yapmaya devam ediyoruz. Haydi bismillah, fakir geç bakalım oraya. Tamamdır, süper, fakir geçtiğine göre Allah. Evet, biraz daha dikkatli olmamız lazım. Parkur o kadar da kolay değil arkadaşlar bu arada. Yani uzak birazcık blokların arası. Bak fakire bak. İşte bu düşüş çok garip bir düşüştü fakir.
Ya birader ne dalga geçiyorsun abi, geliyorum.
Tamam hadi hızlı gel. Evet, bu ne? Aha burada ne bu? Aa bir dakika, bu görseli buraya geçireceğiz galiba kapının kilidini alabilmemiz için.
Böyle mi yapacağız birader harbiden?
Evet kardeşim, buradaki görseli oraya geçireceğiz ki yani bize kilidimiz gelsin. Haydi bakalım diyorum. Bakalım neyse arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi 4, 2, 3, 4 blok yapacağım buraya arkadaşlar. Böyle şöyle 4 blok yapacağım. Onun da yanını 4 blok yapacağım. Kaç tane da? 3 yanını daha 4 blok. Evet, buraya kadar şu şekilde 4 blok yapıyoruz. Oradan sonra arkadaşlar buraya şöyle buraya gelecek şekilde şöyle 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 şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz ve geriye kalanların hepsi mavi olacak şekilde arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Tamam. Evet.
Hadi birader yap şunu ya, benim sinirimi bozma abi.
Tamam lan, ben ne yapıyorum görmüyor musun? Allah Allah ya. Evet arkadaşlar, burayı da böyle gördüğünüz gibi yapıyoruz. 2, bakın 2, 3, 4, bir dakika. 1, 2, 3, 4 blok yapacak şekilde 2 koyduk. 3 ve şöyle de 4 arkadaşlar. Ve buraya da bir tane şundan, buraya da bir tane bundan, buraya da bir tane bundan. Abi fena oldu vallahi. Var ben size söyleyeyim, fena oldu gerçekten arkadaşlar. Şimdi şunları da yaptık mıydı? Tamam. Şuraya geleceğiz. Buraya bunu koyuyoruz şöyle. Ve arkadaşlar buralara bunu koyuyoruz şu şekilde. Ve buraya bir tane güneş koyuyoruz abi. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi biz arkadaşlar kafamız karışmasın. Bunun tam üstüne ne koyuyoruz ya, ben anlamadım. Bunun tam üstüne böyle koyuyoruz, bunu koyuyoruz ve buraya da şöyle iki tane şundan koyuyoruz arkadaşlar. Bundan değil. Evet, şu anda bitti sayılır. Bloğumuzu şöyle şuralara da koyduk muydu arkadaşlar? Tamam, hop şuraya da şöyle hop hop tamam. Evet, gördüğünüz gibi son bloğumuz kaldı. Şunu da şöyle koyuyorum. Hop hadi. Hadi lan oğlum.
Buraya bunu koyuyorum. Evet şu anda bakalım bitti mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen doğru bir şekilde yapmış bulunmaktayız. Bunu da böyle, bunu da böyle. Aa, anahtar geldi. Vallahi geldi anahtar fakir.
Hadi birader aç şu kapıyı aç.
Tamam tamam açıyorum. Sakin ol. Açıyorum. İlk önce şu blokları bir bırakayım arkadaşlar. Tamamdır. Vallahi çöldeki arkadaşlar piramite giriş yaptık. Anahtarı söktüm. Evet. Burada ne var böyle? Eyvah. Fakir bu ne?
Lan ne oluyor birader? Ben anlamadım abi.
Ben de anlamadım. Lan kapı kapandı fakir.
Lan ne oluyor birader?
Ben de anlamadım oğlum. Allah kapı kilidi açılmıyor. Lan ne oldu? Fakir ben gerçekten bir şey anlamadım.
Lan ben de bir şey anlamadım birader. Ben ne bileyim bana sorup duruyorsun ya.
Oğlum ben anlamadım diyorum ama ya. Buradan nasıl çıkacağız? Kaldık burada. Allah Allah. Bakıyorum bakıyorum bir şey bulamıyorum. Ha, elime bir şey geldi. Lan sana da mı?
Evet birader. Aa birbirimizi düşürüyoruz abi.
Ne? Birbirimizi mi düşüreceğiz? Tamam ulan. Tamam ulan. Seni var ya fakir yaktım oğlum. Seni yaktım oğlum. Seni yaktım. Haydi bakalım. Hop şöyle yaptık arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım düşürüyorum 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 düşürdüm. Düşürdüm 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 fakiri düşürdüm. O da beni düşürmeye çalışıyor. Ne oldu lan? Ne oldu fakir?
Lan oğlum seni var ya bir tutarsam fena yaparım. Seni fena yaparım abi.
Hadi lan oradan. Ben seni fena yaparım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi altımı kırmaya çalışıyor ancak kıramıyor. O şu anda aşağı düştü. Bak Allah ben de düştüm. Hadi bakalım sana da görüşürüz. Lan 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 lan. Tamam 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 tamam. Hayır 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 hayır. Kaldım burada kaldım burada. Ya fakir lan oğlum ya yapma ya yapma ya.
Ya birader hadi bakalım kim kim yenecek göreceğiz. Eyvah beni düşürdün.
Düşürürüm lan tabi. Düşürürüm. Evet arkadaşlar benim ya ben yenecek gibi duruyorum ama bakacağız. Bakacağız baba şunu şöyle fakiri şuraya kıstıralım. Aa kıstıramadı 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 kıstırdım. Kıstırdım. Fakiri buraya kıstırdım arkadaşlar. Fakiri buraya kıstırdım arkadaşlar. Tamam. Şöyle şuraları da yapalım. Evet fakir gördüğünüz gibi resmen buraya kıstırıldı. Hadi bakalım şöyle şöyle. Allah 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 beni düşürecek. Beni düşürecek. Beni düşürecek. Beni düşürecek. Hop evet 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 arkadaşlar gördüğünüz gibi düşürdüm fakire. Düşürdüm fakire. Ne oldu lan?
Lan birader yapma.
Tamam tamam ağlama hemen. Evet arkadaşlar fakirin de işini bitiriyorum. Haydi bakalım. Evet fakir ya ben seni yendim oğlum. Al lan sana, al lan sana. Neyse arkadaşlar. Aa sandık. Burada sandık var. Bir dakika oğlum her taraf kartopu olmuş ya. Fakir bu sandığa bir bakacağım merak ettim kardeşim.
Bak bakalım birader ne çıktı abi.
Bakıyorum hemen. Evet. Of elmaslara bak. Arkadaşlar bir sürü elmas çıktı. Bir sürü. Hadi fakir yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar bir sürü elmasımız oldu. Otobüsümüze bineceğiz. Şimdi yollara çıkacağız arkadaşlar tekrardan. Bakalım yollarda nelerle karşılaşacağız.
Birader bana da biraz elmas ver ya. Elmas zırhım olsun abi.
Lan oğlum elmas zırhını ne yapacağım fakir? Yürü benim asabımı bozma ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi otobüsümüze biniyoruz. Evet otobüsümüze ben arkadan biniyorum. Arkadan binmeyi severim. Evet burayı da kapatıyorum arkadaşlar. Kapılar falan hepsini kapattım. Şu anda yolları düşüyoruz. Evet yollarımıza düştük arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım ne tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Bastım gaza gidiyorum.
Bas lan gaza birader, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma.
Hadi uçur beni buradan, bana ne bana ne.
Lan sus fakir ya, bir sus, kafamızı şişirme bizi. Evet arkadaşlar, yollarımız var ya gerçekten uzun gözüküyor. Çöllerin ortasındayız abi, bu nedir ya? Sizler de bir beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Buralarda hep gördüğünüz gibi kum olmuş arkadaşlar. Felaket derecede kumlar var her tarafta. Sizler de videoyu beğenin, kanalıma da abone olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yollardayım abi. Gidiyorum ya, nereye gittiğimi de bilmiyorum ki. Ama sizler kesinlikle videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin diyorum arkadaşlar.
Birader sen bunu araba mı yapacaksın şimdi ya? Lan oğlum bu nasıl araba olacak birader, olmaz diyorum.
Ya fakir, araba değil, bunu otobüs yapacağız kardeşim. Anlıyor musun beni fakir ya? Bu araba değil, otobüs olacak. İnsanları taşıyacak oğlum bu.
Ne? Bir de otobüs mü olacak? <laughs> Ulan yürü lan, yürü birader, beni güldürme ya. Bundan araba değil otobüs hiç olmaz abi. Bundan olsa olsa at arabası olur lan. <laughs>
Ya fakir göstereceğim lan, bekle sana. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz DeadPies serisi. Sizler de güvenmeyi, kanalıma unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan video benim ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Şehirden gördüğünüz gibi böyle bir otobüs yeri aldım arkadaşlar. Ve artık otobüslerimi üreteceğim. Milyoner otobüsçüsü olacağım arkadaşlar.
Senden olsa olsa milyoner çöpçüsü olur birader.
Fakir ben de sana gününü göstereceğim. Gününü göstereceğim.
Yürü lan yürü, vurma bana. Vallahi sinirleniyorum bak birader.
Ya fakir ya, gel buraya oğlum ya. Şimdi arkadaşlar bunu bir şekilde adam etmemiz lazım. Şöyle lastiklerini takalım. İki tane lastiği eksikti, tamam. Şu an lastikleri tamam. Koltukları da koyalım. Tamam abi, bunlar otobüs olmaz mı şimdi?
Ya birader maç saçmalama ya. Bundan nasıl otobüs olsun abi? Vallahi beni sinirlendiriyorsun.
Ya fakir, bin bakayım bir otobüs olur muymuş olmaz mıymış? Haydi bakalım, haydi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bal gibi de otobüs olur bundan fakir. Bal gibi de olur.
Lan oğlum bunun çatısı nerede birader? Kapısı yok, bir şey yok. Bu ne böyle?
Ya fakir, ilk işlerimizi bununla yapacağız. Ne yapalım abi? Paramız kazandıkça bu arada arkadaşlar bu otobüs yerinde yeni otobüsler satın alacağız. Mesela bakın burada çalışan falan var. Çalışan satın alabiliyoruz. Ve burada bizim gördüğünüz gibi arkadaşlar yerimiz var. Yerimizi geliştirebiliyoruz arkadaşlar böyle ev eşyaları alıp. Burada da otobüsler var. Bunlar tabii ki elmas parasıyla alınıyor arkadaşlar. Elmas parası da gördüğünüz gibi birazcık pahalı. Evet, otobüslere bak. Çift katlı otobüs alacağım ve bunu altına boyayacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Ve burada da bir yandan paramız birikiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramızı da kazanıyoruz. Fakir, o zaman şu otobüsü yapalım ve yollara düşelim abi.
Birader sen yollara düşersin, ben şoförlük yapmam biliyorsun abi.
Ya tamam ya, gel gel yanıma. Haydi bakalım arkadaşlar. Yanıma bu arada bir tane de muavin falan alabilirim. Evet, şimdi güzel güzel bunu şöyle bir modifiye edelim. Çatı koyalım buna şöyle bir. Tamam abi, bu şöyle bir alta benzedi en azından birazcık da olsa ya. Çatısı 10 numara oldu arkadaşlar. Tabii ki de şimdi kapı kollarını takacağız gördüğünüz gibi. Birini buraya takıyorum, diğerini de buraya takıyorum. Tamam abi, kapıları da oldu. Fakir, bunda yolcu taşınmaz mı?
Ya birader yine bu bir kişilik.
Ya burada da bak kaç kişi burada sığabilir ya, manyak mısın sen? Sen bir otur bakayım arkaya kardeşim. Seni ben bir sürebiliyor muyum? Bir otur.
Ya birader bak sakatlık çıkar abi.
Emin misin?
Ya eminim fakir. Ne olacak oğlum? Ne sakatlığı çıkacak? Bak bal gibi de geliyorsun işte ya. Seni nereye götüreyim ben şimdi? Oo, drift atıyor bu arada arabamız arkadaşlar. Değişik bir otobüs oldu.
Lan düştüm birader. Lan beni bekle. Beni bekle birader. Oh, bineceğim bineceğim. Anam lan anam. Geri düştüm, gel buraya.
Ya bırak peşimi fakir. Ben otobüse çıktım hadi. Yollara çıktım oğlum, bırak. Zaten tek kişilik araba. Peşimden gelme.
Ya birader seni öldüreceğim. Ulan neyse ben dükkana dönüyorum.
Dükkanın başında dur, aynen öyle. Hadi bakalım biz de otobüslerimizi arkadaşlar, otobüsümüzü geliştirmeye çalışacağız. Bir yandan para kazanacağız. Müşterileri toplayalım. Aa, şu müşteri mi? Vallahi müşteri. Bu ne ya? Arkadaşlar orada biri var, tam bir nuba benziyor, el falan şıplatıyor. Galiba ben geldim diye. Tamam tamam tamam, sakin ol. Ya kardeşim önüme ne atlıyorsun? Allah dur, yana geçtim arkadaşlar. Hadi bin bakalım noob. Ya var ya harbiden de tam bir noob'a benziyorsun ha. Yalnız param var değil mi? Tamam tamam gidiyorum, sakin ol. Sakin ol. Abi ilk yolculuğumuzun da böyle olacağını düşünmüyordum ya. Gerçekten ilk yolculuğumuz bu şekilde oldu. Neyse arkadaşlar. Noob nereye gideceksin? Hamburgerciye gideceksin. Yok artık ya. Zaten var ya dişlerin dökülmüş, ağzında diş kalmamış Noob. Hala hamburger diyorsun. Hadi bakalım arkadaşlar, arabayla hamburgerciye götürüyoruz Noob'u. Haydi bismillah diyoruz ve burada da şöyle bir drift atıyorum. Noob'u şöyle bir korkutayım. Tamam tamam, sakin. Sakin, sıkıntı yok Noob. Sıkıntı yok oğlum. Biz bu işe dün başlamadık lan. 3 gün önce başladık. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Biz bu işe yeni gelmedik, geri geldik diyoruz. Ve Noob'u hemen hamburger dükkanına doğru götürüyorum arkadaşlar. Neredeyse geldik sayılır DeadPies ailesi hamburger dükkanına arkadaşlar. Aynen öyle. Noob seni ileride sağda bırakacağım, haberin olsun. Ya tamam, ileride hamburgerci bekle. Heh, bak geldik. Al sana hamburgerci. Burada seni bırakıyorum. Bu arada Noob borcun 200 TL, haberin olsun kardeşim. Yani parayı da nakit alırım, öyle şeyden almam yani. Hesap mesap olmaz bizde. Hadi ver bakalım ya şu parayı Noob, senin bekleyeceğim. Oo Noob'a bak, 500 TL verdi. Tamam Noob, teşekkür ederim. Hadi güle güle. Hadi afiyet olsun sana kardeşim benim. Ben de yine devam edeyim arkadaşlar. Bir dakika inemiyorum ya, şu kapıyı şuradan şöyle kapatıp açalım. Tamam ben şimdi bir dükkana döneceğim. Bu otobüsten sıkıldım. 500 TL'de paramız var. Dükkanda da birazcık para birikmiştir. Yeni bir otobüs alalım abi. Bu gitmiyor bile ya. Bunda para kazanılmıyor. Şuna bak, aralara bile girebiliyorum arkadaşlar. Her yere girebiliyorum bunda. Aralardan geçebiliyorum böyle. Abi parkı işgal ettik biraz ama olsun. Şimdi gideceğim yeni bir tane, dediğim gibi arkadaşlar. Kendime düzgün bir tane arkadaşlar otobüs alacağım ya. Bu ne böyle ya? Çok kötü. Evet arkadaşlar dükkanımıza geldik sayılır DeadPies ailesi. Ah fakir de orada. Ulan fakir.
Lan birader lan gel, para birikti oğlum, şu otobüsü bırak ya, bu ne illet bir şey ya. Lan beni izleyen hop birader aman diyeyim yapma.
Tamam tamam, sakin sakin. Artık bununla da seni işe çıkacağım fakir. Yapacak bir şey yok. İki yerden paramızı kazanmamız lazım ya. Böyle otobüs mü olur? Tek Tek para var arkadaşlar. Bakın ne kadar para birikmiş burada. Oo, 2000 lira. Çok güzel. Artık bir yeni bir otobüs alacağım ya ben. Şunlardan şöyle biraz alıyorum. Evet, o 16 paraya arkadaşlar gördüğünüz gibi bu otobüsü alıyorum. Hop koydum şöyle. Aa, bu da böyle bir minibüsmüş ya. Bu daha iyiymiş ama, değil mi?
Lan tabi birader, en azından insan taşınır ya. Şuna birader hayvanı bağlasan durmaz arkasında ya.
Ya o kadar da değil. Abartma sen de. Neyse, otobüslerimiz olsun böyle birkaç tane. Ama bizim otobüsümüz bu da değil abi. Biz milyoner otobüsçüsü olacağız bu videoda. O yüzden bize daha güzel bir otobüs lazım. Haydi bakalım, iniyorum bundan arkadaşlar. Şuraya gidiyorum. Evet, burada bize daha ne olabilir? Bu arada arkadaşlar bizim şeyi de geliştirmemiz lazım. Biraz evimizi. Evet, bunu da alıyorum. Ve param buna da yatıyor. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunlara tek tek bakalım. Ya fakir, şu küçüğü götür ya buradan. Çıkar dışarı.
Tamam birader ya, sen getirdin. Allah Allah, çıkarıyorum barba bana.
Tamam hadi çıkar. Geri geri. Hadi bas bas bas. Tamamdır abi. Şimdi bunları da şöyle bir koyalım arkadaşlar. Bir dakika. Benim favorim galiba. Evet, bu okul otobüsü gibi oldu ya. Bununla öğrenci taşırız arkadaşlar biz. Bu ne oldu peki? Hop. Oo, bu da tam bir minibüs oldu arkadaşlar. Bu da güzelmiş ya. Bunu da beğendim. Ama bunlar bize göre değil. Bize daha güzel bir otobüs lazım. Abi bunun arkası falan baksana. Bayağı bir genişmiş arkadaşlar. Burada kapısı bile var bunun, böyle bakın. Hop şöyle mesela nasıl açıyoruz? Hoba, gördünüz mü? Bakın hemen buradan böyle açıyoruz ve buradan bu şekilde iniyoruz falan. Bu da güzel oldu. Ama bize daha büyük, daha güzel bir otobüs lazım. O yüzden arkadaşlar ben diğerlerine bakacağım. Bu arada biraz daha paramız birikmiş. Abi bir yandan da eve bir eşya alsak ya. Bir kahve makinesi alalım. Şöyle birkaç tane kitaplık alalım. Sanki fakir okuyacakmış gibi. Neyse, akvaryum alalım. Şundan alalım. Televizyon lazım abi. Her eve lazım. İki tane sandalye. Ya fakir, bir tane de çalışan mı alsam?
Ya birader iyi olur, ben çok yoruluyordum.
Ya sanki ne yapıyorsun da yoruluyorsun fakir ya. Yürü ya işine. Neyse, ben burayı bir düzenleyeyim arkadaşlar. Evet, bunları bir kıralım ya. Ben bunu sevmedim abi. Aa bak, burada da bu arada cam eksiğimiz var. Bu camı da neyse takarız. Evet, bunu böyle koyuyorum. Bu eski koltukları kaldırıyoruz. Yerine yeni koltukları koyuyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar otobüs durağımız. Bir dakika. Bunu şöyle birazcık daha yana yaparsak evet bayağı iyi oldu. Şimdi televizyonumuzu nereye koyacağız arkadaşlar? Evet, bu önemli. Bu önemli ama bu televizyonu ben yukarı koyacağım ya. Burada durmaz abi televizyon falan. Aynen öyle. Televizyonumuzu da böyle koyacağız. Kahve makinemizi, aa bir dakika, kitaplıkları şöyle koyabiliriz. Kahve makinesini böyle koyuyorum. Televizyonu ise arkadaşlar, abi burada televizyon koyacak yer yok mu bir tane ya? Ben burayı kaldırıyorum abi. Burayı kaldırıyorum, onun yerine televizyon koyacağım DeadPies ailesi buraya. Tamamdır arkadaşlar. Televizyonumuzu da aa buraya koysak daha iyi bence ya. Aynen, buraya koysak daha iyi. Tamam. Şurada şöyle bir tane şu olsun. Ondan sonra burada şunu koyalım arkadaşlar. Akvaryumu da şöyle koyacağım. Burada bir telefon olsun şöyle. Abi laptopu koyacağım da masa yok ki düzgün bir tane. Laptopu da böyle koyalım. Evet, buraya da şöyle bir çiçek koyalım arkadaşlar. Şöyle güzel. Ama biz artık otobüs şoförlüğü yapmamız lazım. Fakir ne yapıyorsun?
Birader tahmin ediyorum bir sıkıntı var bunda abi.
Ya bırak, sanki anlıyormuş gibi yapıyorum bir de böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, 1600 liramız tekrardan oldu. Ben şundan birazcık daha alacağım. Evet, biz asıl otobüslere gelelim abi.
Bak buna çok para verdim. Şimdi bakın arkadaşlar şuna daha çok para vereceğim. Abi bütün parayı resmen verdik bile otobüslere ya. Hop bunu da aldım abi. Aynen buna para yetecek mi bari arkadaşlar? Evet buna da paramız yetmedi. Maalesef yetmedi. Tamam milyoner otobüsüne en son olacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunu da koyuyorum. Oo bu baya büyük bir otobüsmüş ya. Bununla fakir baya bununla yolcu taşınır işte.
Aynen öyle ama bize milyoner otobüsü lazım. Bunları satalım abi.
Satarız tamam dur. Dur şunu da bir koyayım arkadaşlar. Asıl otobüsler abi bu ne? Bu nasıl bir otobüs, çok güzel. Bunu süreceğim arkadaşlar bu arada. Hop bindim abi. Evet fakir atla gezdireceğim bizi.
Tamam birader, milyoner otobüsü en son mu?
Evet altın otobüsümüzü en son alacağız. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Bununla müşteri avına çıkacağız işte bak otobüs dediğim böyle olur ya. Çok pahalı olacak bu arada bu otobüsümüz. Çünkü her yeri ferah ferah açık gördüğünüz gibi. Fakir sen burada in. Dükkana dön.
Ya başlayacağım dükkanına, hep beni dükkana bıraktırıyorsun ya. Bırak ben de geleceğim.
Ya in diyorum sana. Müşteri alacağım ben oğlum.
Of tamam be, bay bay.
Hadi kaybol. Buradan dükkana doğru yürü sen. Neyse arkaya biz de şöyle bir dönüş yapalım. Biz de müşteri avına çıkalım. Aa ileride bir müşteri gördüm arkadaşlar. Umarım müşteridir. Aa vallahi arkadaşlar müşteri bizi gördü. Aa el sallıyor. Tamam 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 tamam. Efendim buyurunuz buyurunuz. Havadar otobüsümüze hepiniz hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun.
Aa dostum, bu otobüs çok havalı adamım. Devam et hadi, devam et. Bu otobüs çok havalıymış ya. Hadi bakalım gezdir beni biraz adam.
Tamamdır. Gezdireyim efendim. Hiç sorun değil. Yalnız normal otobüse göre biraz pahalıyızdır abi. Haberin olsun. Pahalı bir otobüsümüz var gördüğün gibi.
Ya dostum hiç sıkıntı yok. Sen bana şehir turu yaptır. Ben sana istediğin kadar para veririm. <laughs> Ayıptır söylemesi de biraz zenginim.
Yani belli oluyor abi. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, zengin müşteriyi şöyle birazcık turlatalım bakalım. Yavaş yavaş milyonerler gelmeye başladı arkadaşlar ya. Vallahi billahi noob'la falan uğraşıyorduk. Efendim buradan sizi şöyle bir şehir turu yaptırıyorum ben güzelce.
Aynen öyle adamım. Şuradan mesela sola dön ama biraz yavaş olsa niye edersin? Yoksa öleceğiz, sana da para veremeyeceğim.
Tamam abi tamam. Biz bu işe vallahi dün başlamadık, geri başladık. Aynen öyle arkadaşlar. Yani yaparız abi bu sporu, hiç sıkıntı yok. Her türlü de süreriz abi.
Tamam kardeşim ya yeter. Biraz başım döndü, midem bulandı da biraz hızlı kullanıyorsun sanki ya. Ne dersin?
Abi olabilir yani biraz.
Tamam tamam, ben ineyim. Ben ineyim sağda kardeşim. Heh, benim müsait bir yerde indir.
Abi iyi misin? Abi otobüsün içine kusmadın inşallah.
Yok ulan yok. Al şu paranı git buradan. Al.
Aha elmas para mı bu? Abi çok vermedin mi? Hı? Nasıl yani?
Git lan, benim asabımı bozma.
Tamam abi tamam gidiyorum. Arkadaşlar vallahi billahi paraya bak. Şimdi nereye derseniz tabii ki de milyoner otobüsünü almaya gidiyorum arkadaşlar. Son seviye milyoner otobüsü. Aynen öyle. Arkadaşlar yalnız bu otobüsler harbiden iyi oldu. Bayağı bir otobüsümüz oldu. Ama asıl en pahalı otobüsümüze geçiyoruz arkadaşlar. Sonuçta milyoner olmaya başladık yani. Şu paralara bak abi aşağıdaki ya.
Vallahi çok fazla paramız var. Evet arkadaşlar, dükkanımıza geldik. Otobüsümüzü şöyle çekiyoruz. Yavaş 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 çekiyoruz arkadaşlar. Yani şimdi bunlar asıl otobüse şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Asıl otobüse şimdi geçiyoruz. Şundan şöyle bir inelim bakalım. Tamamdır. Abi bayağı bir otobüs birikti gördüğünüz gibi. Harbi otobüs mülk sahibi olduk. Fakir de ortada, piyasada yok. Dükkanın başında duruyor güya. Neredesin lan fakir? Bak ya vallahi arkaya bu fakir benim canımı sıkıyor. Neredesin lan? Ulan seni var ya. Heh, fakir ne yapıyorsun burada?
Birader ya bir şey yapmıyorum, içerideydim oğlum ya, ne oldu?
Ya dükkanın başında dur dedik sana be kardeşim. Oo paralara bak arkadaşlar, vallahi zengin olmuşuz. Hiç haberimiz yok. Evet şimdi milyoner otobüsünü koyuyorum. Bu altından otobüs. Nasıl altından diyorsanız aha da böyle altından. Hoppala üf üf anam anam anam. Şu otobüse bak, çift katlı, çok iyi. Fakir sen buradan hemen ayrılmıyorsun. Ben müşteri avına çıkıyorum.
Lan neden hep ben buradayım? Allah Allah, ben de gezeceğim bununla birader.
İn aşağı, benim sinirimi bozma. İn lan hadi yürü. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bindik. Dur kapımızı kapatalım abi. Şöyle kapımızı gördüğünüz gibi kapatıyorum. Tamamdır. Haydi bakalım şimdi müşteri evine çıkacağız. Tabii ki de otobüsümüz altından otobüs. Sola doğru dönüyorum. Aha vallahi biri var. Yemin ederim biri var orada. Aa var, biri var şurada. Beyefendi buyurun. Yolda mı kaldınız ya? Lamborghini'niz var ama.
Yok artık. Altından otobüs mü? İlk defa görüyorum. Evet, yolda kaldım. Aç bakalım şu kapıyı genç adam.
Tamam abi açayım, buyur abi. Hadi bakalım şöyle kapıyı açayım. Buyur abi, sen arkaları ilerle, ister üstte otur ister aşağı, istediğin yere.
Tamamdır kardeşim. Beğendim ben bu otobüsü ya. Harbiden bayıldım.
Sağ olasın abi. Biraz pahalıdır yalnız, haberin olsun, altından olduğu için tarife biraz pahalı yazar.
Ya kardeşim, <laughs> pahalı mı? <laughs> İstersen bu otobüsü satın bile alırım. Gezdir ulan beni.
Tamam gezdireyim abi, emredersin. Ne diyeyim ki? Yani başım boynum kıldan incedir abicim. Siz milyonerlere karşı. Neyse arkadaşlar gezdirelim bakalım bu abimizi birazcık. Şuralarda şöyle şehir turu yaptırıyorum. Vallahi arkadaşlar bu işten parayı bulduk. Milyoner otobüsçüsü olduk. Mükemmel oldu. Abi seni ben buralarda şöyle bir turlatıyorum. Yani güzel güzel yerlere götürüyorum.
Tamam kardeşim, gezdir bakalım. Sana bugününü bana ayır, özel şoförüm ol. Sana bir sürü milyoner parası vereceğim.
Harbi mi diyorsun?
Yemin ederim lan, devam et.
Tamam abi tamam. Vallahi kulun köpeğin olurum. Sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar o zaman videomuzun da burada sonuna gelelim. Şu anda sağda solda çıkan iki tane süper ve tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle, konuşamadım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.